Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynayacağız. İyi pizza, güzel pizza oynuyoruz arkadaşlar. Bu video inşallah güzel izlenir arkadaşlar. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. İkinci günde, üçüncü güne geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi gün başladı. O karşıdaki pizzacı. Evet, pizza yapmamızı istiyor. Şimdi pizza yapacağız. Güzel bir pizza. Ama sucukları böyle yerleştireceğim. Çünkü o benim rakibim. Ona güzel davranmayacağım. Kötü davranacağım. O da bana kötü davranıyor. Hazırlı. Böyle. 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 Böyle ölsem. Aa, yanlışlıkla buradan da öldüm. Neyse, böyle öleceğim. De fena değil. Ne diyor oğlum? Yapalım sana. Güzel yapacağım. Evet. yüz elli abone olduk arkadaşlar. Lan yanlışlıkla fırına gönderdim. Cız. Yere fırından geçireceğim arkadaşlar. Çok kötü bir oldu.
Ama heyecandan yapamadım. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. İyi pizza, güzel pizza. Ama keşke üzerinde daha fazla sucuk olsaydı. Yok. Tamam kardeşim. Sucuklu pizza istiyor ve o yüzden fazla vermesini istedim. Normalde dokuz vermeli herkes. Ama bundan ondan aldım. on aldım. Ve güzel yapacağım pizzayı. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir pizza yaptım. Aa, çok güzel, benim de canım çekti. Kasıyorum böyleydi. Böyle. Böyle. Tamam. Dur bir de böyle. Evet oldu. sekiz dilim yaptım. Tamam kardeşim, anladık. Tamam. Peynirli pizza istedi. Sucuk olmayacak. Sadece peynir olacak. Peynir şöyle. Çok az sucuk olacak. Sucuk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane olacak. Böyle olacak. Arkadaşlar. Şimdi gelmesini bekleyelim. Saat sabah öğlen saatleri. Şöyle. Şöyle. Şöyle kesiyoruz. Gün bitmek üzere. Tamam. Sadece hamurun üzerine sucuk koyacağız. Bunu istiyor.
Bunu istiyor. Ortaya da şöyle bir böyle bir şey yapacağım. Böyle istedi arkadaşlar. Böyle bir pizza istedi. Böyle pizza yenir mi ya? Bu ne biçim bir pizza oldu? Çok kötü bir pizza oldu. Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın ben video çekerken pizzayı dilimlerken. Sana ne kardeşim, sana mı soruyorum? Tamam, sana güzel bir pizza yapalım. Böyle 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 rastgele koyacağım. Böyle. Böyle pizza yaptık. Oğlum burası mı isteyiş lan? Böyle pizza mı yenir? Dört dilim. Arkadaşlar dilenci olduğu için vereceğim. Tamam. Ama çok kötü bir pizza yapacağım. Bak mesela böyle böyle peynir. Şöyle peynirleri böyle. Bu şey oldu arkadaşlar. İngiltere. İngiltere vereceğim ona. Ona özel yaptım. Özel. Saat akşam on bir oldu. Dükkanı kapatmam gerekiyor ama ben hala yemek yapıyorum. Ben kendim yapacağım bu dilimleri. Bu kadar dilim olacak. sekiz on dilim. Üç on Evet arkadaşlar, şimdi gün dörde geçeceğiz. Kazanç elli T L. Bahşiş dört T L. Evet arkadaşlar, az önce reklam oldu, durdurdum. Tekrardan sonraki güne geçiyoruz. Haberlerde bizim pizza dükkanımız mı çıktı? Oo. Haberlere çıktı. Çok iyi. İkimiz düşmanız ya.
Ta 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 ta.
Veririm kardeşim. Ama en kötüsünden veririm. Böyle veririm. Böyle. Bak. <laughs> Al sana böyle veririm. Sana en fazla böyle yakışır. Paranın düşmanı olur. Dilencilere yardım edelim. Söylemedi kaç lira olacağını, o yüzden on beş dilim yapacağım. Şöyle. Şöyle. Değişik bir pizza yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi saksıyı sulamaya kardeş. Her sulamayı ihmal etme, tamam kardeşim. Görev vermiş. Ah, yirmi dolar veriyor. Oyun. Başarım. Buradan kabul et. Kabul et, kabul et. Başka daha yok. Burada kabul et, kabul et. Hikaye. Bu ne lan? Eşçiniz mayonez. Tamam. Sossuz sucuklu istiyor. Yani sos vermeyeceğim. Sadece sucuk, peynir ve sucuk. Böyle bir pizza yaptım. Son sucuklu. İyi pizza, güzel pizza, güzel pizza, güzel pizza. Böyle tamam. Böyle oluyor. E, al bakalım. Aferin, teşekkür ederim. Ne diyorsun oğlum? İpucu. Aferin. Sos olsun mu? Neyse sos da yapayım. Ama çok güzel yapmam gerekiyor. Bu karşıdaki dükkan yani benim düşmanım. O beni geçebilir. Şu an hatta benden önde. Ona geçmek için çabalıyorum.
Hadi hızlı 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 hızlı. Son. Ha böyle. Böyle yesinler. Arkadaşlar, iyi pizza güzel pizza devamı part ikide. Görüşürüz.